Hoş geldin evimize. Burası ablamla benim odam. Artık arkadaş olduk seninle. Ben çok severim arkadaşlarımı. Onlara çok iyi bakarım. Sana da çok iyi bakacağım. Ama şimdilik saklayacağız seni. Anamın haberi yok. O yüzden hiç cikcikleme. Tamam mı?
Aa, sen kimsin? Gel bakayım buraya gel. Tanrı misafiri misin sen? Pencere mi açıktı, oradan mı girdin? Aa, çok güzelsin. Oğlum seni can yoldaşı mı seçti? Çok istiyordu zaten senin gibi bir arkadaş. Ay güzelliğe bak. Yarın sana güzel bir kafes alalım.
Hasan, neredeydin? İyi misin sen? Oğlum iyi misin?
Sorma ana. Sorma. Sadece sen. Sorma bir şey.
Günaydın ana.
Günaydın canımın içi. Bak ne buldum. Biri getirmiş herhalde. Acaba kim? Ya da belki de pencereden kendisi girmiştir. Ama minik kuş, bizim evde hiç boş odamız yok ki. Sen burada kalamazsın, başka yerde kalman lazım. Yeni bir ev bulman lazım kendine. Hadi vedalaş, iyi şans dile. Ya da ben diyorum ki, acaba bizimle mi kalsa? Tabii sen tamam dersen.
Vallahi de.
Vallahi.
Tamam, bin kere tamam.
Oh.
Sen anaların en güzelisin, en iyisisin.
Oh, sen de çocukların en tatlısısın. Ben diyorum ki acaba buna mı koysak? Hı? <laughs> Ama yeminden suyundan sen sorumlusun, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Hoş geldin evimize minik kuş. Hoş geldin.
Adını Minnak koydum.
Minnak çok güzel isim. Minnak. Minnak. Yumurtanı bitir.
Yumurta mı dedin?
Eski Can geri mi dönüyor yoksa? Duyuyor musun sen beni? Ha, duyuyor musun?
Ana ben nerede duruyorum?
Burada dur sen. Sen hep benim yanımda dur, tamam mı? Yemeğini bitir.
Ana, kim gelmiş? Ablam mı?
Yok oğlum, sen yemeğini bitir, hastaneye geç kalmayalım hadi. Günaydın, ne oldu?
Günaydın. Evraklar hazır. Her şey tamam. Sabah hastaneye gidiyoruz. Sağlık raporunu alıyoruz. Oradan nikah dairesine başvurumuzu yapacağız.
Şş, sessiz ol, biri duyacak.
Süpermen mi gelmiş?
Nasıl?
Gülperi, hazır mısın? Evleniyoruz.
Nasıl ayarladın hemen bu kadar çabuk? Daha evden bile çıkmamışsın.
E, hallettim canım. Ofiste o kadar çalışan var yanımda. Unutma. Sabah saat onda hastanede sağlık raporumuzu alıyoruz. Oradan nikah dairesine gidiyoruz. Başvurumuzu yapıyoruz.
Of, çok korkuyorum ya. Bir şey olacak diye çok korkuyorum. Çok mu çabuk oluyor?
Gülperi ne çabuğu. yirmi yıllık bir gecikme var. Farkındasın umarım. Mutlu musun?
Çok mutluyum.
Mutlu ol.
Ben de bir an önce evlenmek istiyorum. Yeter artık, ne olacaksa olsun. Çocuklara nasıl söyleyeceğiz? Ne zaman söyleyeceğiz?
Bence hemen söyleyelim. Bir an önce. Saklamanın bir manası yok. Hepsi cin gibi zaten. Her şeyin farkında. Akşama sen de ben de bir yemek ayarlayalım. Beraber. Orada açıklayalım. Konuşalım. Kolay olmayacak. Orası kesin. Ama alışacaklar bence. Vaktimiz var. Bir şekilde alışacaklar. Gerçi Hasan'da biraz zorlanacağız.
E Artemis de kolay olmayacak. Babasını kimseyle paylaşmak istemeyecek.
Evet. Öyle. Hallederiz. Hepsini hallederiz beraber. Senin çocukların benim çocuklarım.
Hallederiz biliyorum. Sana çok güveniyorum.
Doğalgazı da kapadılar işte. Yaptıracağım dedim. Yok dinlemediler. Mühürlediler gittiler. Belediyeye de gittim şikayet ama oho. Ya kim bilir kaç gün kapalı kalacak Gülperi. Ne yapacağız? Ne yiyeceğiz? Ne içeceğiz ya?
Dondurma yeriz, üzgünlüğe iyi gelir. Ne yiyeceğiz demedim mi? Ana, ben birazcık Ajda ablanın sesini duydum.
Sen duydun mu? Konuştuklarımızı duydun mu? Sen duyuyor musun şimdi? Gerçekten duyuyor musun sen? Bütün konuşulanları duydun mu?
Bir de canımın içi değişini özledim.
Oh! Canımın içi, canımın içi, canımın içi. <laughs>
Ya gerçekten içim çekildi Gülperi.
Başla bakalım.
Ana,
Canım.
ablam niye hiç gelmiyor? Küstü mü bana?
Hayır oğlum, sana değil. Bana küstü hani o geçen gün biraz tartıştık ya, o yüzden. Ama sen merak etme, biz anne kız konuşup anlaşırız aramızda.
Ama çabuk konuşun. Özledim ablamı.
O da seni çok özlemiştir. Hele duyduğunu öğrense koşarak gelir.
Gelmez.
Gelir, olur mu öyle şey? Bak biz bir aileyiz. Hem de çok güzel bir aileyiz. Birbirimize kızsak da küssek de en zor günde, en mutlu günde hemen aile oluruz. Yani sen merak etme, ablan gelecek. Hadi.
Doydum ben ana.
Afiyet olsun. Hadi ellerini yıka hemen.
Abla, bileyim mi? Ben azıcık duyayım. Hatta sen gelsen daha çok duyarım. Niye gelmiyorsun? Gelsene. Senin de sesini de çok özledim.
Neredesiniz siz? Arıyorum açmıyorsunuz. Açınca da emniyetteyiz diyorsunuz. Yüreğim ağzımda ne zamandır?
Bir işimiz vardı Hasan'la. Hallettik ama.
Ne işi?
Artemis'i kaçıranlar yakalandı ana.
Gerçekten mi?
Evet.
Çok şükür.
Ben başladığım işi yarım bırakmam. Siz de artık öğrenin bunu.
İn aşağıya, elini yüzünü yıka, kendine gel. Ben Kadir'le bir şey konuşup geleceğim, hadi. Artemis'i kaçıranların yakalanmasına çok sevindim. Bak her şey yavaş yavaş düzene giriyor sanki.
Giriyor. Giriyor.
Ana! Açım ben, yemek var mı?
Geldim. Oğlum.
Yine muhabbetiniz artmış bakıyorum. Sen eve geç, ben konuşacağım falan. Ne konuştunuz ben siz?
Seni sağ salim getirdiği için teşekkür ettim. E yardım etmiş sana.
Etmesin ana. Bana yardım yardım etmesin. Ben yardımını da istemiyorum, nutuğunu da istemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum. Ana bak. Tamam. Babam bir hata yapmış. Ama seni kaybetme korkusundan. Ben anladım onu. Affettim. Kadir abi de sağ olsun yardım etti. Eyvallah. Yine yardım etti. Ama artık sen de şu mesafeni koy. Herkes nerede duracağını bilsin. O benim babam değil.
Yine kendini doldurmuşsun gelmişsin, aferin sana. Çok güzel bir haber verecektim, hevesimi kursağımda bıraktın.
Ne haberi verecekti? Ha? Ne haberi?
Ana.
Can duymaya başladı. Tamam.
Nasıl? Nasıl ya? Nerede çocuk? Ciddi misin sen?
Anne, gerçekten duyuyor mu Can?
Evet.
Allah'ım ya, şükürler olsun. Babam çıktı, kardeşim iyileşti. En mutlu günüm bugün benim.
Sen nereden duydun? Ben daha yeni öğrendim.
Can yazdı bana. Ben de geldim, dayanamadım. Öyle söyleyince. Ama git dersen giderim yani. İki dakika Can'ı göreyim yeter bana.
Kızım saçmalama. Burası senin evin. Bu kapı her zaman sana açık, olur mu öyle şey?
Abla, abi.
Abla?
Ne yapıyorsun lan?
Anam da gelsin. Anam yine bildi. Aileler hiç ayrılmazmış.
Hazır mı?
Hazır. Ben servis yapayım.
Hadi bakalım.
Ben sana ne yaptım Hasan? Neden kaçıyorsun benden?
Abi ne yapıyorsun?
Vallahi bir bilsem cücük ben de ne yaptığımı. Sen ne yapıyorsun?
Minnak'ı seviyordum.
Ha, ne yapıyor minnak? İyi mi?
İyi.
İyi.
Size mısır patlatayım mı?
Vallahi ben yerim.
Yaşasın.
Oh. Minnak da yer mi? Hı? Bir tane bir mısır versek.
Anne, sana çok kızdım, yalanım yok.
Kızım insan en çok sevdiğine kızarmış. Hem ben seni anlıyorum. Her çocuk annesi babası birlikte olsun ister. Bak ama şuna inan. Sen üzülme diye orada evet demeyi çok isterdim. Ama olmadı, yapamadım.
Ana sakla beni. Abla saklambaç oynuyoruz. Sen de saklan.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz buçuk, dokuz, on.
Ha, gel buldum. Buldum bir. Gir buraya.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Bak bir daha da saymam ona göre. Minnak nerede bu cücük? Ana? Nerede senin bu oğlun? Görünmez oldu.
Belki mutfaktadır.
Mutfakta.
Tabii tabii bir bak mutfağa bak.
Bir bakayım ya mutfağa. Evet Cücük Bey. Hop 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 hop.
Sobe!
E sen oynamıyordun hani.
Ya ama olmaz böyle, yine mızıkçılık yapıyorsun sen.
E ben görmedim, ben nereden bileyim senin oynadığını?
Ya bana ne ama olmaz.
Kız hakkıyla gitti sobeledi. Sen de mızıkçılık yapma. Olur mu canım böyle şey?
İyi tamam.
Allah Allah ya. Hem sen Can'ı bul hadi.
E bulayım. Bulacağım da nasıl bulacağım? O şimdi çok iyi saklanmış. Yani bilemedim ya. Ne yapsak ki? Ben bir dondurma almıştım. Bir dondurma almıştım. Ona mı baksak acaba? Hem cücük de yok, yeriz. Ne dersiniz? Hemen bakayım.
Ama olmaz ki öyle.
Ya yok o.
Hepsini yeme.
O saklandı artık. O hakkını kaybetti. Yapacak bir şey yok.
Aa ama olmaz.
Ben de dondurma yiyeceğim.
Ne dondurma? Dondurma mı yiyeceksin? Ne yiyeceksin? Bakın.
Kazandım, kazandım.
E kazandın tabii. Dur bakayım şöyle bir uçak yapalım seni. Uçak bakayım elleri. Minna uçuyoruz, koş.
Kızım nereye? Uyuyordunuz, üstünüzü örtecektim.
Serdar abiyi çağırmıştım, mesaj atmış, şimdi beklemesin.
Gitme kızım, saat geç oldu. Burada kal.
Babamı göreceğim dedim anne. Bekle dedim. Başka zaman gelirim.
Tamam, sen bilirsin. Seni çok seviyorum, tamam mı?
Ben de seni anne.